Merhaba dostlarım, Slot Gökhan kanalına hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus'tayız. Yeni yıla özel, bakalım dede bir değişiklik yapmış mı kendisinde. Bu arada hepinizin yeni yılını kutlarım. Umarım sağlıklı, mutlu ve bol para kazançlı bir seneniz olur. Yeni yıla girmemizin şerefine bir dedede ilk kumarımı oynamak istiyorum. Gerçekten belki bir şeyler olmuştur kendisine. Yani her zaman kendisine küfür ettir- ettiren bir oyun. Sizin de bildiğiniz üzere. Konuşamadım bir an. Bu orospu çocuğu her zaman gösterir ve ödemez. Bakalım bugün orospu çocukluğu yapacak mı? Yeni yıla da girdik. Yeni yılın ilk küfürleri bizden olsun. Kumar oynayarak girenler de vardır ya, onlar bizden önce sövmüştür büyük ihtimalle. Ben gördüm Twitch'te bayağı kişi canlı yayındaydı. Yılbaşı özel. Daha üç çarpan verdi, iki daha verdi. beş daha düşürürse güzel olacak. beş yok. üç çarpanla başlıyoruz oyuna. Hadi bakalım. Ne yapabilirken fazla diyerekten geçiyoruz oyuna tekrar. Kanka ekranı silip de çarpan atmaman yani çok ilginçmiş. Ya iki mi? Al sok götüne. Belki mor verir. Tamam mor. Çarpan veya sarı. Tamam çarpan. Çarpan artık. Kırmızıyla devam ettirir. Yüzükle devam ettirdi. Tamam çarpan da var. Belki bir tane daha. Bir tane daha çarpan. Lan iki verme buna kodumun evladı. iki ne? Yeşil ver. Vermedi. iki veriyor abi ya, şaka. Yemin ederim şaka. iki üç iki üç. Bug'a girmiş bugün oyun. Gerçi dede oynuyoruz. Ne bug'ı amına koyayım. <laughs> Normal bunlar. Şöyle bir elimizi ısındırdık. Dolu dolu küfür etmeye başlayabiliriz yavaştan. Büyük ihtimalle gittikçe bu böyle ben daha fazla küfür etmeye başlayacağım. Ama belki dede oradan çıkar bir anda der ki hop delikanlı. Yeni yıla girdik. Ben değiştim artık. Eski adam değil karşındakiler. Bakalım öyle mi? Öyle olmadığını görüyorsunuz şu an, kendini tanıtıyor. Space Game oldu arkadaşlar ya. Üşendim o kadar Space'e basmaya ama. Daha çok spin varmış. Okey, şimdi basabilirim. Bu oyunu direkt geçmemiz lazım, yoksa gittikçe sinir kat sayısını arttırıyor bu oyun. Hadi hadi aman beş yüz x atacak sanki bana.
Tebrikler, yüz seksen beş lira kazandın diyor utanmadan. Lan insanda utanma ar namus olur. Bıyığını siktiğim. Umarım Noel Baba pompalamıştır karını. Tamam, buraya çarpan. Ama çarpan kanka. Heh, iki tamam, okey okey. Çok küçük ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Yeşille mi devam ettireceksin sarıyla mı? Derken sarı geldi. Çarpan artık. iki ne? iki ne kanka? iki üç iki üç iki üç. Tek mi çift mi oynuyor sanki? Bak beşi geçti. sekizi geçti. ikiyi tut ama. sekizi geç, ikiyi tut kanka. Burayı tut bak. Burayı tut bacısını siktiğim. Orayı niye tutmuyorsun ya? Belki yüzük gelir. Çarpan da düşer belki. Derken düştü. Bir tane daha çarpan lütfen. Ya bak iki veriyor. Allah'ım sabır ver. iki veriyor. Hala iki veriyor. Son iki spin zaten formalite. Geçtik senede de. iki sekizden çevireceğim. Başka arttırmayacağım beti. Ah be oğlum tutsana bak. ikiyi tutacaksın değil mi? iki üç iki üç. Tekte kaldı mor. Tamam, mavi devam eder, mor devam eder. Derken hiçbirini ettirmedi. Yani sevinemiyorum ki. Çok boş geçti. yedi spinle başlayacağız oyuna demek ki. Tamam, iki daha geldi. Kaldır oğlum o kolunu hadi. Kolunu kaldır. Kolu geldi artık, kaldır ama. Tamam kaldırdın, güzel. Sarı. Sarı. Neyle devam ettireceksin? Hadi devam etsin burası ya. Abi çok düşük ödüyor. Çok düşük ödüyor. Ekrana bak, tekte yüzük.
Kum saati tek. Yani bu ezik şeyleri mi tutacak hep, anlamadım ki. Tamam, ekranı sildin, çarp. Adamsın oğlum. Adamsın lan. Bir tane daha devam et. Ah be, güzel güzel. Beti kurtardığımıza seviniyoruz. Halimize şey yapacağımıza. Harbiden beti kurtardığımıza sevindik. Gönder bakayım oradan bir kol. Bak çaprazlama indirdin. Bu bir şeyin işareti olabilir. Dizdin ip gibi oraya. Hadi oğlum. Kum saati. Yani ekrana baksana abi. İlla moral bozdurtacak. Bak on üç x'i de geçiyor. Evet evet. Videonun başında da dediğim gibi ya. Videonun başında da dediğim gibi aynen. Yeni yıla kendini değiştirmeyerek girmiş arkadaş. Çarpanla bir tane taş patlatırsa video biter. Evet dede evet. Yani yüzük gelse ne olurdu yani. Son spinde belki bir şey yaparsın. Bu hayatta kurtarmazsın zaten sen. Beti arttırmayacağım dedim ama düz bet olmasın. Düz bet uğursuzluk getiriyor bana. İkileri üçleri tutacak herhalde bu böyle. Acaba kupanın devamı var mıydı ya? Çok merak ettim. Varmış. Ah lan, uzatsaydı bari. Tamam, mor veya mavi kum saati. Lan hiçbirini mi vermezsin?
Nice'ı da dediyse bu oyun ödemeyecek. Taç düşer mi lan? Pışık dedi. Avucunu yalarsın dedi. Bok yersin dedi. Her şey dedi şu an. Orospu çocuğusun ya. Orospu çocuğu. O nasıl bir ekran ya? Niye bırakıyorsun orayı? Düşür taç amına koyayım, gidelim evimize ya. Belki yüzükler patlar. Yok, patlamadı. Çarpan verdi. Okey, nice. Beti kurtardık. elli lira zarardayız. elli iki. elli bir. elli bir yirmi pardon. <laughs> Çok detaycıyım. Hadi son şansın. Son şansın hadi. Bunu da geç, son. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, otuz x var amına koyayım ya. on bine çıkarsak dururum ya. Zararın neresinden dönersek kâr, ekrana bak. Tekte kupa. Abi kupayla bir alıp veremediğin mi var senin ya? Kupa, kadeh her neyse bak gene on x boş. Yok abi, bir tane daha oynayacağım. Yani şu ekranı bir önceki oyunun son iki spininde verseydin var ya, çok güzel olacaktı. otuz x'le alacaktık. Ama öyle olmuyor işte. Kırmızı belki bir sürpriz yapar, kupayla devam eder. Derken yüzük de gelebilir. Nice oğlum. Bir şey daha ver. İki çarpan. Beti kurtardık. <laughs> Tamam mı, devam mı? Şu an kendime sormam lazım. Tamam ya, zararın neresinden dönersek kârdır. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar ya. Bu arada hepinizin yeni yılını tekrardan kutluyorum. Umarım istediğiniz gibi bir sene geçirirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.